Merhaba arkadaşlar, Migros Market Çiçek Günü. Her perşembe olduğu gibi bu perşembede Migros Market'e yeni çiçekler geldi. Beraber inceleyelim kolilerde neler var, neler çıkacak. Hep birlikte bakalım. Böyle 1 metreden büyük benjaminler kolilerden yeni çıktı arkadaşlar. 119.90 ücreti karşıda da görüyorsunuz. Bir hayli benjaminler geldi. Bakın diğer kolilerde de çeşit çeşit çiçekler var. Formuna bakar mısınız? Muhteşem görünüyorlar. Gerçekten harika çiçekler. Ve böyle minyatür güller, bodur güller. Bu şekilde her renk var. Yaprak dokuları, güllerin rengi. Bakın çok sağlıklı formda muhteşem minyatür güller geldi. Bunun henüz fiyatını öğrenemedim. Öğrenirsem ekleyeceğim arkadaşlar. Bugün çok kalabalık. Şöyle diğerlerine doğru geçelim. Harika büyük kaktüslerden var. Her hafta dolu dolu geliyor bu kaktüslerden ve çok fazla satılıyor. 36.90 bunun fiyatı arkadaşlar. Ve şimdi sukulent mixlere bakalım. Burada da taş kaktüsler geldi. Mini havortiyalar. Bakın farklı şu bebek parmağı olarak bildiğimiz baby finger'lar. Bunların fiyatı 12.90. Bakar mısınız? Çok güzel. Ama mini taş kaktüsler büyük değil arkadaşlar. Bunların ebatları küçük, 5,5'luk saksı boyutundalar. Yine bu kolilerin içerisinde neler var? Onları da takip edeceğiz. Bakın sukulent mixler. Peperomia var içlerinde ve Euphorbia mili, Euphorbia trigona pardon. Bakar mısınız süt kaktüse, harika görünüyor. Yanında pembe telgraf çiçeği var. Şöyle. Bunlar genellikle 20 liradan satılıyor arkadaşlar. Yine de farklı bir fiyat olursa eklerim. Üzerlerinde henüz fiyatları, etiketleri yapıştırılmadı. Fiyatlar belirlenmedi. Bakın kolilerden yeni çıkıyorlar. Harika türler içlerinde var. Özellikle süt kaktüsler gerçekten hepimizin sevdiği türler. Böyle harika pilealar geldi. Japon para çiçeği olarak bilinen pilealar. Bakar mısınız? İndirimden daha önce hep birlikte almıştık. Büyütüyoruz şu an. Bakın çok güzeller. Saksılarını doldurmuşlar. Görünüş olarak harika görünüyorlar arkadaşlar. Çok da sağlıklılar. Kolilerden yeni çıkıyorlar. Özellikle bu yeni geldiklerinde gerçekten çok sağlıklı, çok formda ve harika oluyor. Çünkü seradan geliyor arkadaşlar. Mersin serasından istiyorlarmış, oradan geliyor. Şu an bunlar Mersin'den gelmişler. Bakar mısınız? Yine koli koli bu sukulent mixlerden var. İçerisinde patos sarmaşığına kadar birçok türler var arkadaşlar. Şöyle farklı türler, peperomia ağırlıkta. Yine şu sarı Variegata Benjamin'e benziyor ama sukulent mix yazılmış üzerlerine, böyle harika görünüyor. Bakın, plant mix olarak gözüküyor. Yine bu şekilde güzellikler var. Harika dolu dolu koliler. İhtiyacınız olanlar varsa Migros marketlerden temin edebilirsiniz. Böyle muhteşem koliler. Bakar mısınız, çeşit çeşit. Diğer paketlerde açılırsa içerisinde neler olduğunu hep birlikte öğreniriz arkadaşlar. Şu an diziliyor. Maalesef fiyatlarının yapıştırılmasını çok bekleyemeyeceğim. Gelenlerin fiyatlarını gördüklerimi sizinle paylaşacağım. Böyle önceki haftalardan şu an gördüklerim ama diğer tarafa doğru geçiyorum. Bu kauçuklar 99,90. Yine arkada Atatürk çiçeği var. 70 lira civarında. Şu Zambiya bitkisi 120 lira. ZZ bitkisi olarak bildiğimiz. Hemen yanında Dieffenbachia var. Fiyatını göremiyorum. Yeni gelmiş olabilir. Şu an çünkü rafları indirip tekrar bunları yeni gelenleri özellikle yerleştirmeye çalışıyorlar. Ve burada peri köşk olarak bildiğimiz tür. Bunda da ben balkonumda keyifle büyütüyorum. 24,90'a fiyatları da görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle raflar tamamen yerleştirilirse daha düzenli olacak. Yine altta mini boyalı kaktüsler. Bunların boyalı olmasını tabii ki istemiyoruz. 29,90'a ve burada sukulentler arkadaşlar. Mavi tebeşir var, sedumlar 14,90. Bakın sukulent mixler 14,90 ve onluk saksıda büyük bir ihtimalle bir hayli büyük sedum krasula türleri var. Bakın böyle türler var. Ağırlıklı sedum türleri var. Şöyle diğerlerine doğru bakalım. Üstte şans bambuları 29,90 ve böyle kaktüsler 34,90. Fiyatları şöyle bakalım. Bu kısımda henüz daha yeni gelenler yerleştirilmedi. Geçen haftadan kalan çiçekler var. Dağ palmiyesi 44,90. Yine asparaguslar 45 lira arkadaşlar. Biberler var burada 20 liradan. Ve ileriye doğru bakıyorum. Ve böyle antoryumlar 119,90 flamingo çiçeği. Bakın harika görünüyor. Dolu dolu. Harika renkleri var. Kırmızı ya da fuşya ağırlıkta arkadaşlar. Dirikana limon lime 79,90. Böyle türler var arkadaşlar. Bu haftanın çiçekleri bunlar. Şu kurutulmuş çiçekleri de görüyorsunuz. 25 liraya da aloe'lar. Aloe vera türleri. Benjaminler 119,90. Bu şekilde muhteşem çiçekler var. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.